Amerikalı bir kadın Sylvia Garcia ve kocası Niagara Şelalesi'ni ziyaret etmeye karar verdiler. Ancak yanlış bir dönüş yaptılar ve karanlıkta şelalelere doğru giden yolu bulamayarak araçlarıyla bir dereye düştüler. Arabaları devrildi ve derin sulara sürüklendiler. Sylvia Garcia, aracın içinde sıkışmış ve suyun içinde çırpınıyordu. O sırada başka bir çift, Ontario polisiyle birlikte arabayı fark etti. Polisler hemen suya atladılar ve Sylvia'yı boğulmaktan kurtardılar. Ancak olayın ilginç yanı, polislerin Sylvia Garcia'nın kocasının cesedini bulamamış olmalarıydı. Birkaç gün sonra görgü tanıkları, Sylvia'nın kaybolduğu yerden oldukça uzakta, şelalenin tepesinde dolaşan bir erkek cesedi gördüler. İncelenen otopsi raporu, kocanın arabalarından fırlayarak şelalenin tepesine kadar sürüklenmiş olduğunu gösterdi. Bu olay, sürükleyici bir kurtuluş ve trajik bir ayrılık hikayesini içeriyor. Daha çok bu tür içerikleri görmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.